<laughs> Çok küçük Allah. Bebek, bebek. Ay.
Hı.
Çok bebek.
Gırıl gırıl şu an. Duyuyor musun bilmiyorum ama. Merhaba. Meow.
Miyavlamayı mı öğreniyorsun?
Meow. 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 Meow.
Kalkmaya mı çalışıyor acaba? Bir kaldırsana şuraya.
Yardım edelim ona.
Bakalım yürüyebilecek mi?
Meow.
Yürümeye çalışıyor. <laughs> Devriliyor. Suratına bak. Oy Allah'ım. O annesi gibi tut. Annesi gibi tut kızım. O, o en çok öyle zarar görmez.
Meow. Meow. Bana nasıl bakıyor? Meow.
Hadi poz ver, resmini çekelim. Hadi poz ver.
Meow.
Parmakla seviliyor, o kadar küçük ki.
<laughs> Elinle sev bakayım ne kadar kalacak. Uf. <laughs> El kadar işte. Bildiğin el kadar.
Tam bir el kadar.
El kadar bile değil, daha küçük.
Hatta daha küçük, evet.
Ha, yerine gitmeye çalışıyor. Hop, gitti bak, aferin sana. Hı, yattı.
Ayağa bakar mısın?
<laughs> Küçücük ayakları Allah'ım, küçücük. Şimdi bizimki gelse yanında ne kadar büyük kalacak. Buraya bak ayaklarına. Kürdan gibi. Hmm, da büyüyecek bakalım. Evet. Bu da annesiz kalmış bir yavru. İki kardeşlermiş. Bir tanesi ölmüş. Bunu yaşatmaya çalışıyorlar. Bana getirdiler. Bakalım. İyi olacak inşallah.